Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülsu. Bugün sizi yine güler yüzle karşıladım. Arkadaşlar bugün başlıkta gördüğünüz gibi ben renkli saç aldım. Şurasına toka olan böyle renkli. Renkli saç aldım arkadaşlar. Şimdi size o renkli saçlarımı göstereceğim. Her renginden var. Yani her renk değil. Ama böyle ana renkler falan var. Bakın şu şekilde. Pembe var, mavi var, mor, turuncu, sarı, yeşil var. Altı renk. Şimdi ben bunların hepsini teker teker takacağım. Evet arkadaşlar, pembe rengi taktım. Biraz kısa geliyor ama olsun. Şöyle göstereyim pembe rengi böyle. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim renk mavi. Arkadaşlar mavi rengi de taktım, gördüğünüz gibi mavi renk. Şöyle. Bence mavi pembeden daha çok yakıştı gibi. Şimdi ben başka bir rengi takacağım. Arkadaşlar ben şimdi yeşil rengi taktım. Böyle yeşil renk. Şimdi denemem gereken arkadaşlar 3 tane renk kaldı. Mor var, turuncu var, sarı var. Arkadaşlar şimdi ben sarı rengi taktım. Sarı renk de böyle. Şimdi ben başka bir renk takacağım. Arkadaşlar şimdi ben turuncu rengi taktım. Siz de biliyorsunuz Cemre ablamın en sevdiği renk. Yani Cemre Solmaz'ın. Bana bence en yakışmayan renk bu oldu. Ama yine de güzel. Evet. Arkadaşlarım şimdi mor rengi taktım. Arkadaşlar evet ben şimdi bütün renklerimi denedim. Bana göre en yakışan renk mavi veya pembeydi bana. Yeşil de biraz güzel oldu. Arkadaşlar ben bunları nereden aldım? Nereden aldığımı söylemek istemiyorum. Ama kaç liraya aldığımı söyleyebilirim. Bunların şunlar gördüğünüz gibi bu şekilde altılısı bunun. Zaten altılı da. Bu 5 liraya aldım ben bunu arkadaşlar bir yerden. Siz de alabilirsiniz. Benim eskiden vardı ama artık şimdi onu ne yaptım bilmiyorum. Böyle arkadaşlar ben şimdi aşağıya ineceğim. Hangisini taksam diye düşünüyorum. Turuncuyu eledim. Turuncu pek yakışmadı. Yakışanı takacağım. Hangisi takayım arkadaşlar? Mor da takmayacağım. Sarı, yeşil. Mavi takacağım arkadaşlar. Mavi. Şimdi ben takacağım bakalım. Takarken size göstermek istiyorum. Ah!
Durmuyor. Hı. Şimdi buradan mavi çıkartıyorum. İyice şey yapıyorum ve takıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim köpek videom şimdi yayınladım onu. Onu izleyebilirsiniz. Görmediyseniz köpek videomu. Sizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye bye.